Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. Ben tek renk kullanmayı tercih ettim. Alt ve üst kısmı farklı örüldüğü için iki renkte yapılabilecek bir oya. Tığ battıyı ikişer zincir çekerek yapıyorum ben. Biliyorsunuz artık diğer videolarımı izlediyseniz eğer. Hemen alt kısmının yapımından anlatmak istiyorum. Alt kısmını yaparken daha önceden bu tekniği birkaç defa daha gösterdik diğer oyalarda. Hemen gösterelim. Örümcekle başlıyoruz arkadaşlar. Örümceğimizi çektikten sonra tığ battıda örümceğin başladığı ve sık iğnemin bittiği nokta arasında tam 3 boşluk olmasını istiyorum. O şekilde yapacağım. Bu biraz farklı yani. Örümceğimi aldım. Bir defa doluyorum. 1, 2, 3. 3 tane tam saydıktan sonra sıradaki hemen sık iğnenin üzerine battım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3 taneyi tam sayıyorum. Tam sık iğnenin üzerine giriyorum. Şöyle göstereyim tekrar. 1, 2, 3 tane tığ battı saydım. Tam sık iğnesinin üstüne giriyorum. Burada bir defa dolamıştım ipimi. Çift kat çekeceğim arkadaşlar. Çift kat, çift kat çekiyorum. Çok büyük kocaman bir şey olmasını istemiyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığ battımı da pardon, trabzanımı da 6 tane sık iğne ile aşağıya kadar iniyorum. Trabzanımın üzerinden 4 oldu. 5 ve 6. 6.'yı yaptıktan sonra 7.'yi gene tığ battının altından girerek yapıyorum. Şeklim bu. Bir zincir çekiyorum. Örümcek alıyorum. Örümceklerden önce zincir çekiyorduk. Bir defa doluyorum. 1, 2, 3 tane tığ battıda boşluk bırakıyorum. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne yeterli geliyor arkadaşlar. 7. şöyle tığ battının altından. Bir tane daha göstereyim. Üst kısmına geçeceğim. Tek renk bence boya daha şık durdu. Öyle düşünüyorum ben. 1, 2, 3 tane boşluk bıraktık. Özellikle düz renk yazmaların kenarı için çok uygun. 6 sık iğnemizi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. şöyle tığ battının altından birkaç zincir çekiyorum sökülmemesi için. Yaptığımıza bir bakalım arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Hemen üst kısmına geçelim. Şöyle ilmeğime gireyim arkadaşlar.
Üst kısmı yaparken tepelerden birine çiçeğimi oturtacağım. Bir tanesini de çiçeğimin kenar kanadını tutturmak için kullanacağım. Şimdi tutturduk çiçeğimizi. Burada arkadaşlar bir çiçekten diğerine geçerken şu tutturma aşamasında iki zincir yeterli oluyor. Fazla çekmeye gerek yok. İki tane zincirimizi çekiyoruz. Bir defa doluyoruz. Hemen sıradaki tepemizin üstüne küçük küçük, çok fazla uzatmadan bir defa doluyoruz. Çift kat çift kat çekiyoruz. Bu şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz. Çift kat çift kat çekiyoruz. İlk trabzanı yaptıktan sonra 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Oyamızın ters yönüne dönüyoruz. Terste ilk yaptığımız trabzanın tepesine zincirimizi tutturuyoruz. Böyle küçücük bir boşluk olması gerekiyor. Üzerine de 1, 2, 3, 4 zincir döndük. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sık iğne. Çiçeğimin bir yaprağı bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Arada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir doluyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Trabzan yapıyorum. Bir doluyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Bir doluyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. 3 tane trabzan yan yana yeterli. 1, 2, 3, 4 zincirle oyamın ters yönüne dönüyorum. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar oyamın düz yönüne döndüm. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sık iğne bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Oyamın ters yönüne döndüm arkadaşlar. İlk yaptığım trabzanın üzerine batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Oyamın tekrar düz yönüne döndüm. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sık iğne diyorum. Burada çiçeğimi tamamladım. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Biraz sarı parladı mı açıkçası tam emin olamıyorum ama hemen sıradaki tepeciğime sık iğne ile tutturuyorum. Oyam böyle. Şöyle bir iki zincir çekelim. Ne yaptığımızı görürken sökmeyelim oyamızı. Arkadaşlar çok rahat kullanımı olan, sökülme yapmayan çok güzel bir oya. Açık renkle de çok güzel oluyor. Koyu renkle de çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Söylediğim gibi düz renk tülbentlerin ucunda çok güzel duruyor. Ben çok beğendim bu örneği. Siz de eğer benim gibi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Eğer abone değilseniz abone olun. Böylece gösterdiğim örnekleri görme fırsatı bulursunuz. Herkese, özellikle de deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin.